Ben tek başına ne yapabilirim diye düşündü milyonlar.
Deprem oldu, 29 Ekim iptal. Soğuk var, 19 Mayıs iptal. Bekleyin seneye yağmur yağar, 23 Nisan iptal. Rüzgar eser, 10 Kasım iptal. Ağustos sıcak, 30 Ağustos iptal. Bunların hepsi gelecek. Ben bölücüleri anlıyorum. Bölücülere kızmıyorum. Niye kızayım? Adamın niyeti zaten 1920'lerden bu yana bu memleketi parçalamak. Cumhuriyet 23'te kuruldu, 25'te isyan vardı. Bölücülere niye kızayım ben? Bu dincilere kızmıyorum. Adamın niyeti o zaten. Ben kime kızıyorum biliyor musunuz? Birincisi dönek solculara kızıyorum. Avantajı AKP'den çıkar sağlamak için geçmişte ay bıyıklı, bugün badem bıyıklı olan avantajı sağcılara kızıyorum. Üçüncüsü, Türkiye özgürleşiyor, demokratikleşiyor. Yetmez ama evet diyen yalakalara kızıyor. Bakın dertleri şu. Bir, diyor ki, birincisi Atatürk'ü silmek istiyor. Ders kitabından tutun, aklınıza ne geliyorsa. Sokaktan, caddeden. İki, laikliğin içini boşaltmak istiyor. Üç, ulusal bütünlüğü kaldırmak istiyor. Bu olmayacak artık. Ama biz diyoruz, Kürt kökenli de olsak, Boşnak kökenli de olsak, Arnavut kökenli de olsak, Laz kökenli de olsak, hepimiz diyoruz bir milleti tanımlıyoruz. O milletin adı Türk milletidir diyoruz. Anayasada diyor ki yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu Türk milleti adına kullanır. Milletvekilleri yetkiyi Türk milleti adına kullanır. Peki yargı ne diyor? Yargı yetkisi diyor bağımsız mahkemelerindir. Ve diyor yargı bunu Türk milleti adına kullanır. Yürütme için böyle bir şey demiyor. Anayasaya ve kanunlara uygun olarak yürütür diyor. Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı. Ama ne yazık ki artık ne yasama kaldı ne de yargı kaldı. Şu anda Tayyip Erdoğan Türkiye'deki hakimleri, savcıları da o belirliyor. Valileri, kaymakamları da o belirliyor. Genel müdürleri, müsteşarları da o belirliyor. Medya yöneticilerini bile belirliyor artık.
Böyle bir yalaka medya iş çığırından çıkmış. Ama şunu unutmayınız. Şunu unutmayınız. Aydınlık her zaman karanlığın en üst noktasından sonra başlar. 150 bin dolara anlaşma yapmış adam. Böyle bir mantık olabilir mi? Bakın ben diyorum ki ben bedava ders anlatacağım bu milletin çocuklarına. Dersler boş geçiyor. Öbürü diyor ki başbakan bana izin verdi. Daha çocuk. Daha çocuk. Ya sana başbakan izin veremez. Verse verse meclis başkanı izin verir. Sen başbakanın memuru musun? Başbakan ne zamandan beri yürütmenin, yasamanın bir üyesine izin veriyor? Şike konusu konuşuluyor. Düşüncelerime ket vurdum. Ya sen şikede konuşmayacaksın da nerede konuşacaksın be kardeşim? Nerede konuşacaksın? Topu topu konuşacağım bir tane konu var, o da futbol zaten. Başka bir şey zaten konuşamazsın sen. Ne konuşacaksın? Aldı bir tane kağıdı eline, yemini okudu. Bir daha yok piyasada. Sevsinler senin milletvekilliğini. Sen böyle mi milletvekili olacaksın? Böyle mi milletin sorunlarını anlatacaksın? 150 bini de cukka yap öbür taraftan kenara. Böyle bir şey olabilir mi? Milletvekilliğinin durumuna bakın. Milletin bir sorununu soruyorlar, ben bilmem diyor, büyüklerim bilir. Meclisin haline bakın. O profesörler orada. Diyor ki, ya diyor bu çok ilkel bir şey. Şu andımızı değiştirelim diyor. Profesör de başını sallıyor. Doğru söylüyorsun diyor. Dünyanın diyor hiçbir ülkesinde böyle bir şey yok diyor. Dedim ki hocam siz dünyanın kaç tane ülkesine gittiniz? Bak ben size en gelişmişinden örnek vereyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün ilkokullarında, hepsinde her sabah öğrenciler şunu söyler. Amerika Birleşik Devletleri bayrağına bağlılığımı bildiriyorum. Bu cumhuriyet Tanrı'nın altında sonsuza kadar yaşayacaktır. Özgürlük ve adalet hepimize diye her sabah Amerika Birleşik Devletleri'nde çocuklar bu andımızı söyler. İngiliz şöyle düşünür, Fransız, Alman, Amerikalı şöyle düşünür. Bu benim geçmişim. Buna sahip çıkarım. Dünya değişse de ben bu sembollerimi, simgelerimi değiştirmem der. Doğrusu budur. Demokrasisinden bir örnek daha getirdim size. Ben tarihini de söyleyeceğim. 22 Şubat 2010'da diyorum ki şu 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 cep telefonlarım ve şu makam telefonlarım dinlenmesiyle ilgili bir mahkeme kararı var mıdır? Soru önergesi veriyor. Ben biliyorum milletvekiliyle ilgili bir mahkeme kararı olamaz. Ben onu biliyorum. Ama böyle bir mahkeme kararı var mıdır diyorum. Bu kararı hangi mahkeme vermiştir diyorum.
Benim telefonlarım dinlendi mi diyorum. Bana gelen cevap. Bakınız. Bakanlığımız kayıtlarının incelenmesinden soru önergesine konu edilen hususlarla ilgili olarak bakanlığımızda herhangi bir bilgi bulunmadığı anlaşılmıştır. Dedim ki bir daha yazdım soru önergesini. Bir daha yazdım, ondan bir cevap daha geldi. Orada da şöyle diyor. Daha önce verilen cevaba eklenecek herhangi bir husus bulunmamaktadır diyor. Bu sefer bilgi edinme kanunundan müracaat ettim. Orada da kıvırdılar. Bana şunu diyemediler. Bana şunu diyemediler. Biz seni dinlemiyoruz diyemediler. Bu dinliyoruz demek zaten. Türkiye'de abi bakıyoruz son günlerde eski Genelkurmay Başkanı tutuklanıyor. Terör örgütü lideri gibi. Terörist başı. Bak şimdi bir tane soru. Bir tane soru. Başbakan bir yere bir müsteşar atadığında o müsteşardan sorumlu mu? Sorumlu değil mi? O müsteşardan sorumlu. Hükümet sorumlu bundan. O Genelkurmay Başkanı'nın atamasını kim yaptı? O hükümet yapmadı mı? Ona terörist başı diyorsanız o zaman siz onların da başısınız. Böyle bir şey olur.